Merkez Bankası'nda ortaya çıkan bu usulsüzlüğü nasıl öğrendi Türkiye? Merkez Bankası kendi iç denetiminde bu usulsüzlüğü tespit etti. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Herhangi bir şeyin üstünü kapatmaya çalışmadılar. Bu yıl içerisinde Yunus Emre Enstitüsü'nde bu devletin namusuna emanet ettiği parayı iç ettiği tespit edilen o enstitünün başkanı ne oldu Mehmet? Alındı, tutuklandı, kodese konuldu kardeşim. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nde bir üst düzey bürokrat, hani bazen Mansur Yavaş diyor ya, evinden şu kadar para çıktı diyor, bu nasıl oldu diyor. Ne oldu kardeşim o adam? O adam şu anda tutuklandı. Ben sana enteresan bir şey söyleyeyim. O adamın telefon tapelerinde kendisi dinlemeye takılıyor. En çok konuştuğu insanlar kim biliyor musun? Mansur Yavaş'ın partisindekiler, hem de üst düzey yöneticiler. Adam bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kamuya girmiş, o kuruma girmiş ve sürekli olarak doksan sekizden beri Mansur Yavaş'ın arkadaşlarıyla temas halinde. Yaptıkları işler, kurdukları ticari ilişkiler hepsi bir bir ortaya çıkar. Kimse merak etmesin. Şimdi sadece bu bir yıl içerisindeki üç kamu kurumunda yaşanan üç tane olay bile bize bir şey anlatıyor. Demek ki neymiş kardeşim? Bu devlet, bu hükümet kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Yolsuzluk yapanı, hırsızlık yapanı, usulsüzlük yapanı bulduğunda ensesinden tutuyor, yargıya teslim ediyor. Belediyelerde dönen dolapları, Türkiye tarihinin açık ara en büyük yolsuzluk hikayelerini siz sahiplenmiyor musunuz kardeşim? Bir tanesine bile kimsenin gözünün yaşına bakmam, hırsızın partisi olmaz deyip acaba kendiniz yargıya şikayette, ihbarda bulundunuz mu? Bulunmadınız. Onun yerine ne yaptınız? Hırsızlığa, yolsuzluğa sahip çıkmak için Türkiye'yi yaklaşık bir yıldır geriyorsunuz. Niye kardeşim? Benim hırsızım senin hırsızın mantığıyla yaklaştığın için. O zaman neymiş? Hırsızın partisi olmayacağını bileceğiz. Herkesten hesap sorulmasını hukuk kuralları içerisinde kabul edeceğiz ve ona göre bir konumlama yapacağız kendimize. Bu işin bir güzel yönü daha var. Bak, devlette her kim namusuna emanet edilen paranın, imkanın hakkını vermiyorsa, yolsuzluk, usulsüzlük yapıyorsa aradan değil bir yıl, iki yıl, on yılda geçse devlet geriye döner kardeşim, onu çıkartır, senden söke söke alır. Yunus Emre örneğini ondan verdi. Çalınan paranın şu ana kadar önemli bir miktarını Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı operasyon sonrasında devlet geri aldı. Daha da alacak. Merkez Bankası'nda da aynısı olacak. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nde de aynısı olacak. Ve kimse hırsıza sahip çıkmamayı öğrenecek.